Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber harika yine Minecraft oynayacağız. Bugün Enderman ile savaşacağım Survivor modda. Öncelikle şu şekilde Survivor'ı alıyorum. Flat yapıyorum. Ve oynuyorum. Şu anda arkadaşlar Survivor'da değil. Şimdi şuraya bir tane sandık koyacağım arkadaşlar. Bir tane daha sandık koyacağım. Şuraya Enderman yumurtasını koyacağım. Bu şekilde Enderman yapabileceğiz. Buraya da kendim için yani Enderman'ı öldürmek için gerekli şeylerin hepsini yapacağım. Şunları giyeceğim arkadaşlar şimdi. Koyalım. Giyiyoruz. Giydik. Şimdi şuraya da bir şeyler şimdi şunu koyayım tabii ki de. Böyle birkaç tane yapacağım ki arkadaşlar bizi iyice korusun. Hatta şöyle yapalım. Evet. İyice Enderman'den korumak için bir sürü kılıca ihtiyacımız var arkadaşlar. Çünkü Enderman'den biliyorsunuz ki zor kurtulabiliyoruz. Şimdi son bir kere alıyorum ve koyuyorum. Evet, yeterli arkadaşlar. Şimdi evet, Survivor modu alacağım. Çok korkarak alıyorum. Gerçekten Enderman ilk defa savaşacağım. Survivor modda. Şuradan Survivor alalım ve oynayalım. Evet. Sandıklarımız burada. Enderman yumurtası alıyorum bir tane. Ve şu bütün görmüş olduğunuz bütün kılıçlarımı alıyorum. Elmasları almaya dikkat edeceğim. Hepsini almalıyım. Koyduğum anda başlayacak. Gözüne baktığım için bana saldıracak arkadaşlar. Onu şimdi öldüreceğim de. Gidip öldüremiyorum şimdi. Çünkü arkadaşlar kaçıyor bile. Ya kaçmasın. Aa. Nerede ya? Evet arkadaşlar bulacağım. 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 Şimdi arkadaşlar görüyor. Görecek beni. Ya tam arkadaşlar sizde de şöyle olmuyor mu? Çıkalım. Evet. Arkadaşlar Öldürmeyi başardık Slayderman'ı. Ve şu anda sandıklarımız kayıp şu anda arkadaşlar. Evet. Bir şey çıkmamış yani Slayderman'den. Şu şekilde. Arkadaşlar hiç ama hiç sandıklarımızı bulamıyorum. Arkadaşlar çünkü şöyle birkaç tane şey kazacağım. Yukarı çıkacağım ve bakacağım sandıklarım nerede diye. Sonra Slayderman'leri yapmaya devam edeceğiz. Evet arkadaşlar. Normalde Minecraft'ta arkadaşlar yani böyle normal bir şekilde oynuyorsanız, video çekmek için değil de normal kendiniz bir şekilde Survival Mode oynuyorsanız Enderman çıkarsa kılıcınızı alın. Bu arada evet görebilmişsinizdir. Ben de gördüm. Şuradaymış arkadaşlar. Şöyle zıplayarak gidelim. Neyse arkadaşlar koşalım hemen. Koşuyorum. Evet. Şimdi birden fazla Enderman yumurtası yapacağım. Şunları koyalım. Evet. Birden fazla. 2, 3, 4 tane yapalım. Hepsini öldürmeye çalışacağım. Öldürebilirsem ne mutlu bana. 1, 2, 3, 4. Gözlerine bakınca sizi saldırıyor bu arada. Ama hiç canım gitmedi. Gözüme bakar mısın Enderman? Canım acımadı. Ay arkadaşlar. Evet. Seni öldüreceğim. Gözüme koydum seni. Evet arkadaşlar üzgünüm, tekrardan reklam oldu. Ay bir türlü basamadım. Evet arkadaşlar başka nerede? Oo, sadece iki tanesini görebiliyorum. Bir de altını şey. İnekçik sen de gidip onu öldürsene. Koş. Arkadaşlar çok zor. Ay çıldıracağım. Oradan oraya gidiyor. Buradan oraya gidiyor. Şimdi arkadaşlar yine evet şuradaymış. Şimdi şey yapmayı düşünüyorum. Bir tane tuzak yapacağım. Normal bölümü alıp sonra da Enderman'lerle savaşacağım. Şimdi hemen normal bölümü alalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Normal bölüme aldım. Şimdi şuraya bakın. Kazıp Enderman tuzağı yapacağım. Yani normal tuzak arkadaşlar. Patlatma tuzağı ve lav tuzağı yapacağım. Buraya lav tuzağı yapacağım. Aslında kil kazmak gerekiyor. Evet. Buraya TNT tuzağı yapacağım. Şurayı ise normal lav tuzağı yapacağım. Şöyle ara ara lav tuzağı yapacağım ki. Şuraları da yapalım. Bence bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Şuraya da yapsam iyi olacak. Slayderman yanından uçuyor bu arada. Evet. Şimdi şunun içini TNT ile dolduralım. Nerede bu TNT? Evet. TNT, lav, basınç plakası, bir de çimene ihtiyacımız var. Şöyle şuradan. Yani yok. Çimene ihtiyacımız var. Evet arkadaşlar bakın.
Please don't be ugly.
Evet. Şimdi çimen alalım bir tane. Evet. Tamam. Şimdi izlemişsinizdir videoları. İzlemediyseniz hemen bakabilirsiniz arkadaşlar. Bakın çimen aldı bakın. Dur ben şimdi ona güzel bir tuzak yaparım arkadaşlar. O görür gününü. Gerçekten gününü görür arkadaşlar. Evet şimdi şuraya da son olarak doldurdum. Üstüne çimenimi yerleştirdim. Hiçbir şey yokmuş gibi. Basınç plakamı koy ama neredeydi ya? Şurada var. Şurada var mı? Var. Şurada var mı? Yok. Şurada var mı? Var. Aa, yok. Tamam arkadaşlar. Öğrendim. Tamamdır. Sonra arkadaşlar şurada var mı? Yok. Şurada var mı? Var mı? Oh, var mı? Şuraya kadar. Ay ne kadar küçük bir şey yapmışız. Şurada yok, şurada yok, şurada yok. Şurada yok, şurada yok.
Karıştırdım arkadaşlar ya. Ben en iyisi çimenle yapmayayım çünkü karıştırıyorum. Şimdi şurayı da kıralım. Bu kadar mı yapmışız yani? Arkadaşlar yanlışlıkla açtığım yerleri kapatıyorum. Şimdi TNT'mi tekrardan koyuyorum. Bunun yerine böyle pembe bir blok alıyorum. Koyuyorum. Biliyorsunuz zaten, bilmiyorsanız kanalımdan bu videodan sonra izleyebilirsiniz. Şöyle koyuyorum. Tamamdır. Burası TNT. Sakın yaklaşmıyorum. Asla yaklaşmamalıyım. Burası lav olacak. Lav olacak. TNT olacak. Lav olacak. Aa, yanlışlıkla buraya koydum.
This is how you can lift a plastic bowl up. First step, fill the plastic bowl up halfway full of water. Then
Evet arkadaşlar, burası lav olacak. Hayır. Bir tane şöyle şuradan. Arkadaşlar şimdi boşta bir tane kova alıyorum. Basıyorum basıyorum. Bakalım, teşekkürler. Bir tane koyuyorum. Bir tane şuradan bir tane, iki tane TNT'lik, bir iki tane de şeylik koyuyorum. Bu bayağı değişik olacak. Şimdi hepsinin üstlerini kapat. Aa, yanlış yere koyduk. Hepsinin üstünü kapatıyoruz. Bu lavlarını kapatmayacağım tabii ki de. Şunu kapatalım. Bu da lav. Tamamdır. Şimdi basınç plakalarımızı şuralara yerleştirdik. Şimdi ise son bir şey kaldı. O da şöyle açılıp kapanan tuzak kapısı koyuyorum. Tadam. Şimdi arkadaşlar şuraya da koyalım. Hemen şuraya da koyalım. Ve artık bitti sanırım. Şimdi şuralara açılması için plaka koyuyorum. Şuraya da bir tane koyuyorum. Yani böyle etrafını sarmalayacak bir şekilde. Şuraya da bir tane koyuyorum. Ve hazır diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere ortalık yerlere tuzaklar yaptım. Slayderman geldiği anda pat olacak. Şuraya yapmamışız. Arkadaşlar.
Ya neden gittin oraya? Patlayacak. Aa, patlamadı. Ya da patladı. Arkadaşlar bilmiyorum. Gördüğünüz üzere tuzaklarımızı hazırladık. Slayderman için. Slayderman'lar tabii ki de şimdi geziyor. Tuzaklarımız böyle kalacak. Bu birinci bölümde, ikinci bölümü istiyorsanız, yani Slayderman'leri üstüne koyup tuzakları patlatmamı istiyorsanız yorumlara 3 yazın. Hoşçakalın.